Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl arkadaşlar, yani Pojavlauncher arkadaşlar, şu var ya. Şu Pojavlauncher var ya, bu Pojavlauncher'da arkadaşlar nasıl e, şey yapacağız? Optifine yükleyeceğiz. Optifine ne diye sorarsanız arkadaşlar, Optifine arkadaşlar, Minecraft'ta diyelim ki bir mod kurdunuz, mod kurdunuz. Modu arkadaşlar diyelim ki çok kasıyor, girdiniz. O kasıyorsa biz şimdi o kasmayı engellemek için ne yapacağız arkadaşlar? Bunun için aşırı kolay bir yöntemle buraya giriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraya Optifine yazıyoruz. Bakın şu var ya, Optifine. Optifine yazın arkadaşlar. Buraya da arkadaşlar, sonuna da arkadaşlar herhangi bir şey, yani herhangi değil de bakın. Mesela sürümünüz kaçsa, mesela bir on dokuz, mesela bir nokta on dokuz nokta iki yapabilirsiniz. Ya da mesela bir on iki iki, yani sürümünüz kaçsa oraya buraya yazın. Ben bir on iki iki yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi burada bakın. Şurada Optifine G beş diyor. E üç diyor ve F beş diyor. Bakın F beş. Bir de F dört falan da var. Şimdi Optifine Download'a tıkladığımızda burada H D U G beş var. Ben bu G beş indirince arkadaşlar atıyordu oyundan. Büyük ihtimal sizde de atabilir ama e, siz isterseniz indirin, isterseniz indirmeyin yani. Hani G beş isterseniz indirmeyin, isterseniz indirmeyin. İsterseniz indirin, isterseniz indirmeyin. Ben F beşi yüklemiştim arkadaşlar. E üç de vardı bende. E üç var mıydı yok muydu hatırlamıyorum. Ben F beş yüklemiştim arkadaşlar. Bakın buraya şurada Download var. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar siz de. Tıkladığınızda indirecektir. Hatta ben de tıklayayım. Ama bence indirdi. Bak. Sonra arkadaşlar yine buraya girdim. Aman burada değil be. Play Store'a girin. Buraya Zarch Hi yazın. Zarchi yazdığınızda zaten bu çıkacak yine arkadaşlar. Buraya geldiğinizde e, arkadaşlar e, buradan Download'ı bulun arkadaşlar. Bakın şu dosyayı. E, Download deyin arkadaşlar. Şimdi bu F beşin olduğu için ben de ben bunu sileceğim. Bakın birinci diyor. Ben bunu sileceğim. Şimdi lan silelim. Sil.
Şimdi arkadaşlar Optifine'ın üzerine basılı tutun arkadaşlar. Basılı tutun ama bir tek tıklarsanız olmaz. Basılı tutun arkadaşlar. Burada bakın kopyala var. Bakın kopyala. Kopyalanın üstüne tıklayın arkadaşlar. Buradan Games deyin. Eğer, e- eğer arkadaşlar Games yoksa buradan ayarlar deyin. Buradan dosya yöneticisinden eğer bu Download işte Pojavlauncher falan yoksa şunu açın ya arkadaşlar. Şu var ya, gizli dosyaları göster. Bakın şu an kapalı. Hop açtığınızda bakın isimleri nokta ile başlayan dosyaları ve klasörleri göster diyor arkadaşlar. Açtığınızda bu da gelecektir. Games deyin. Sonra buradan Pojavlauncher deyin. Sonra burada bakın nokta Minecraft var. Nokta Minecraft deyin. Sonra burada mods var arkadaşlar. Bu mods yoksa işte dediğim gibi oradan şey yapın arkadaşlar. Kendiniz de oluşturursanız olur mu bilmiyorum ama yapın işte. Sonra buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada modlar var. Geçen mod nasıl kurulur videosunda da zaten anlatmıştım. Bakın burada benim damage indicators işte indicators'muş. Hmm, sonra Iron Chest mod, sonra Mob Battle mod, Mutant Beast, Mutant Mobs falan var. Bakın sonra siz şuna tıklayın arkadaşlar. Bakın şu var ya, şu. Şuradaki panoya tıklayın arkadaşlar. Tıkladığınızda e, arkadaşlar bu bende olduğu için şu an buraya kopyalamıyor arkadaşlar. Sizde kopyalanacak. Sonra buradan çıkın arkadaşlar. Çıkın böyle. Sonra oyuna girin ama şöyle şunları da biz zarcıveri Play Store bunu bunu silelim. Şimdi şundan Pojavlauncher deyin. Buradan hesap seçelim biz. Sonra arkadaşlar böyle sonra geliyorsunuz. Sonra e, buradan bakın şimdi. Size hiç bir şey yapmanıza gerek yok. Diyelim ki buradan benim seçtiğim Forge var arkadaşlar. Oyna diyorum arkadaşlar. Forge. Sonra burada arkadaşlar mouse var arkadaşlar. Mouse'u da devreye geçirebilirsiniz isterseniz, geçirmeyin. Bu arada ben mouse'umu biraz küçülttüm arkadaşlar. Çok fazla büyük olunca biraz fazla büyük oluyor. Şurada zoom var arkadaşlar. Bu zoom'un nasıl olacağını göstereceğim size sonraki videolarda. Bu zoom yakınlaştırma arkadaşlar. Birazdan görürsünüz. Arkadaşlar keşke skin yapmayı da becerebilsem ama skin de yapamıyorum arkadaşlar. Lag'a giriyor oyun. Bug oluyor. Skin'de. Evet, açılıyor arkadaşlar oyunumuz. Hadi şu anlık kapatacağım.
Hadi. Evet arkadaşlar, bakın oyunumuz geldi arkadaşlar. Burada Minecraft'ın ana ekranı çıkıyor. Sizin bakın burada nasıl e, şeyin çalıştığını anlamak için Optifine'ın arkadaşlar, yani nasıl kasmadığını anlamak için buradan Optifine Optifine bir on iki iki H D U e, H D U F e, F beş yazıyor, yani F beş yazıyor. Burada Minecraft bir on iki iki sürümünüz işte M C P bir dokuz kırk iki. Burada kaç modum olduğunu gösteriyor. dokuz mod. Bu arada aslında dokuz mod yok. Şunları da sayıyor. Bakın Minecraft bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz arkadaşlar. Ama aslında şunlar şunların oyuna bir faydası yok ya. Minecraft Coder Pack, Forge mod şey Minecraft Forge. Yani aslında şu an kaç mod var? Hmm, var bir beş ya da dört mod falan. Şu an video uzamasın diye saymadım. Buradan benim modları kapıştırdığım dünya var zaten. Orayı açacağım şimdi arkadaşlar. Bakın şimdi. Şimdi arkadaşlar bakın bir dakikaya ben bir saniye arkadaşlar biraz kastı çünkü ben buraları patlatmıştım. Şöyle biraz uzağa gidelim arkadaşlar. Bir de ben şimdi bir envanterimin de temizleyeyim. Şuraya falan gidince. Evet arkadaşlar, şimdi şunları bir temizleyelim arkadaşlar. Temizledik. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz ki oyunumuz fena halde güzel yani. Şimdi normalde biliyorsunuz ki hani oyunumuz falan hani çok kasıyor. Hani ben de kasmıyordu. Çünkü annemin telefonundan oynuyorum arkadaşlar. Benim tele, benim tabletimde falan biraz kasıyor. Şöyle bakın, debug'dan bakabilirsiniz kaç maksimum kaç F P S alıyoruz diye. Bakın şurada gösteriyor. yüz bayağı alıyoruz ha. kırk iki, elli, yetmiş beş. Of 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 of. Üf, yetmiş yetmiş oluyor. altmış. Hep yani arkadaşlar bakın. Bir de birkaç ayar da var. Onları da şimdi göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi onları da göstereyim size. Arkadaşlar ee, bakın.
Buradan seçenekler deyin. Görüntü ayarları. Grafikler gerçekçi, yani bunu siz ayarlayın. Ben bunu yumuşak aydınlatmayı arkadaşlar bu en az yapın. Arayüz ölçeğini siz ayarlayın. Bunu hani büyük küçük, mesela büyük otomatik, böyle küçük. Mesela normal. Ben büyükte oynuyorum. Sonra burada dinamik ışıklandırma, bunu da siz. Burada gölgeler var arkadaşlar. Gölgeler shader'lar arkadaşlar. Detaylar var. Detaylardan arkadaşlar bakın blok, bulut yüksekliğini ayarlayabilirsiniz. Bulutları arkadaşlar e, varsayılan ya da kapalı yapabilirsiniz. Ağaçlar falan varsayılan. Şimdi e, bir şey vardı abi bak. Heh, bakın arkadaşlar. Max kare hızını burada max kare hızını veri senkronizasyonunda yaparsanız arkadaşlar kaç oluyor F P S'imiz? Düşüyor yani sanırım. Ya altmışlarda kırklarda falan. Ya bunu siz ayarlayın yani kaç F P S yapmak istiyorsanız. Bakın görüş mesafesini sekiz yapın. Buradan abi ha neydi ya? Bir şey var, o çok kastırır oyunu arkadaşlar. Hangisiydi o? Ee, sarsılmayı göster açık. Bakın arkadaşlar parçacıklar var ya, bir tane parçacıklar var. O onu bulamadım. Bakın parçacıkları kapalı yapın arkadaşlar. Öyle yani arkadaşlar. So, zaten oyununuz Optifine'i indirdiğinizde hani şey olacak. Burada bir modlarınız falan. Ben hani çalışıyor mu arkadaşlar? Çalışıyor evet. Ama G beşte çalışıyor. Ama G beşte çalışmıyor. Bu arada şunu sorabilirsiniz bu arada. Hani şu elin sarsılması var ya, şu kolun. Bu kolun sarsılması etkiliyor mu oyunu? Hayır, etkilemiyor. İsterseniz sarsılsın, sarsılmasın. O fark etmiyor arkadaşlar. Sonra burada debug var arkadaşlar. Debug'dan bak seksen sekiz, doksan, yetmiş iki falan alıyoruz F P S'i. Bayağı iyi. Yani bir on iki ikide bu kadar F P S almak şey. Bu arada oyuna zaten ilk girdiğinizde bakın şurada yeni bir Optifine versiyonu bulunmakta. H D Ultra G beş yazıyor. Bunlar benim modların şeyleri, e, gösterme modu, şey gösterme, cam gösterme. Öyle yani arkadaşlar. Öyle bir e, mod da, yani mod sayılır. Öyle. Ama eğer siz sadece de mesela modsuz kurmak istiyorsanız arkadaşlar Optifine'ı, o kolay iş arkadaşlar. Girersiniz. İşte aynı Forge kuruyormuş gibi, o kolay iş. Onu da gösteririm. Gerçi burada gördünüz.
Böyle yani şimdi. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelin. Şu zoom tuşu arkadaşlar şunu yapıyor. Zaten çoğunuz biliyordur böyle. Uzakları gösteriyor şöyle. Böyle uzakları falan gösteriyor. Ama bunu arkadaşlar sonraki videolarda göstereceğim. Bu videoda ol, ol, olmaz çünkü çok fazla uzar o, o zaman arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma like atıp abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.